Şimdi hocanın bir tanesi Boğaz'da bir cennet hadisini anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte bir Müslümanın cennete girdiğinden bahsediyor. Cennette yürürken bir yerde huriler görüyor ve Müslüman şöyle diyor: "Allah'ım, bu huriler benim için mi?" Oradan bir melek şöyle sesleniyor: "Hayır, bunlar senin için değil. Seninkiler daha ileride." O Müslüman yürümeye devam ediyor. İleriye gidiyor, bakıyor köşede yine huriler var. Ama onlardan daha güzel Allah'ım yoksa bunlar mı benim için? Ben bunlarla mı evleneceğim? Bunlar benim hanımlarım mı? Hayır diyor. Seninkiler daha ileride, köşkte. Müslüman ilerlemeye devam ediyor, bir köşk görüyor. Köşkün kapısına geliyor, kapısını açıyor, bir bakıyor. Tahta dünyadaki hanım oturuyor. Bunu duyduğu zaman cemaatten bir tanesi ayağa kalkıyor ve şöyle diyor. Hocam inşallah bu hadis zayıf bir hadistir. <gülüyor> <gülüyor> Adam artık yaka sıkmış. <laughs> Adam artık hanımdan yaka sıkmış artık. Yaka sıkmış. İnşallah zayıf adıştır hocam diyor. Ben dünyada dayanamıyorum diyor buraya. Orada diyor hiç görmek istemem diyor.